Güzel yağıyor yalnız ya.
Ve biz buradan günlüğü ne kadara kaldık Mert'ciğim?
Ya fiyatlar güncelleniyor.
2023 Ekim fiyatı.
Şu anda biz günlüğü yani...
İşte başardık! Yeah!
Kamp alanında çamaşır yıkama ve ütü yeri olur mu demeyin. İşte olur.
Mertcan, Mertcan. Günaydın. Aradaki kaçak nerede? Burada. Onu bırakır mısın anneciğim? O benim. Hemen bırak onu. Ne kadar uyusa çok iyi olur. <laughs> Gülüyor bir de. O zaman hadi kalk. Kalk arkadaşım, kalk. Düt. <laughs>
Oh.
Deniz neredeymiş? Aa, buradaymış. Açmayı ne zaman öğreneceğim fermuarı? <laughs> Şaka gibisin. Deniz, baba ne yapıyor? Baba ne yapıyor anneciğim? Ya Deniz.
Acımadı mı lan?
Ben kahvaltısını hazırlarken o da bu sırada babasıyla top oynuyor.
Deniz'in hızlandırılmış karışımını hazırlayayım. Mama, mama. Öyle yapıyor. Mama.
Ne yiyorsunuz bakayım?
Muz, avokado, fıstık ezmesi, bal. En hızlı karışımı bu sabah.
Vay be.
İlk bunu veriyoruz ki o açlığı gitsin, sonra normal kahvaltısını hazırlıyorum.
Güne daha enerjik, daha enerjik, daha yaramaz bir şekilde başlayabilesi diye.
Evet.
Başlayabilsin diye.
Deniz topuyla oynarken ben bir Mert'in yanına gideyim, göstereyim. Bakın size nerede ne yapıyor. Allah, Allah gidemiyorum çünkü Deniz şuradaki çeşmeleri açıyor ve sonra da şu elektrik panolarıyla oynuyor. O yüzden onu sürekli sıkı gözetim altında tutuyoruz. Şimdi o oradayken hemen 2 saniye pişirme alanlarında Mert ne yapıyor size onu göstereyim. <clears throat> Oo, kolay gelsin ustam. <laughs>
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Usta mı deniyordu ya? Şey hocam, şef.
Şef, şef.
Aa, ben de unuttum ay Mert. Deniz'den sonra dünyayı unuttum. <laughs> Yalnız şef deyince de bir havaya girdin. <laughs>
Yani.
Oh. Burada da
Kekiğimiz yok.
çayımız kaynıyor. Aa, bitmiş mi? Darmadağınık mutfak. Evde olsa çıldırmıştım da artık burada çıldırmıyorum, alıştım. <laughs> O zaman kolay gelsin, ben oğluşuma bakmaya gidiyorum.
Çok mersi.
Deniz bir düştü babası, bir düştü. Üf. Bakayım orada neler varmış orada.
Bir tane daha alıştıracağım.
Ay çok yiyor Mert. Üç tane sevmiyorum ben.
Onu
Ne oluyor? Sen neden bu kadar kirlisin yine? Çözmüş olacağız. Akşam yemeği yerken yaptık. Yok hayır, temizim için demiştim. Ya Deniz çaktırmasaydın ya. Hemen ne <clears throat> koyduğumu belli ediyorsun oraya. He?
Güzel yağıyor yalnız ya. Yağınca da kampın tadı çok daha başka oluyor yalnız, biliyor musun?
Kesinlikle.
Gerçekten. Ne düşünüyorsun Deniz? Yağmurlu kamp.
Hiç mutlu değil, üstünü çıkarmamız lazım. Gel aşkım. Çok pislenmişsin. Kaka da yapmışsın.
Hmm.
Deniz'in çoraplarının
Gel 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 gel. Üşüme gel. Gel babacığım, gel buraya.
Aktur'da en tepeye çıkmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? <laughs> Hadi gidelim dostum. Şimdi bir sürü merdiven çıkacağız. Sonra da patika bir yol varmış. Oradan devam edince Aktur'u en tepeden göreceğiz. Çok heyecanlıyız. Şimdi çıkıyoruz yukarı doğru. Burası bayrağın olduğu yer değil, değil mi? Bakalım. Buradan pek bir şey gözükmüyor şu anda. En yükseğe çıkacağız.
Gözüken yer şu.
Seyir terası varmış. Hemen orayı da göstereyim. Ama biz en yüksekteki seyir terasına çıkmak için uğraşıyoruz. Bakın şöyle bir oturma alanı var. Ve buradan küçük koyun olduğu taraf değil mi bu taraf şu an Mert?
Ne?
Küçük koyun olduğu taraf değil mi şu an?
Burası evet küçük koy.
Tamam, arka tarafımızda büyük koy var ama manzara müthiş. Of, çok güzel. Buradan bile çok güzel ya. Çabuk çıktık o zaman. Bayrağın olduğu yere çıktık bile. Ama tabii ki daha yukarı çıkmamız lazım. Tam olarak o manzarayı görebilmek için. Yol böyle çok elverişli değil çıkmaya ama sıkıntılı bir yolda değil. Rahatlıkla çıkılabiliyor.
Bayrağın oradan <laughs> devam ediyoruz. Bakalım en tepeye çıkabilecek miyiz? Bir bu tarafta deniz, bir bu tarafta deniz ama daha yukarıdan daha güzel gözükecek. Hazır mısınız? <laughs>
Biz hazırız.
Hadi bakalım. Deniz'in de tam uyku saati. Bakalım yorulunca bana söyle, ben alayım <clears throat> biraz da kucağıma, olur mu Mert? Bu manzaraya biraz daha yukarıdan bakmak lazım ama çok güzel.
Tersten. Selfie.
Ah, çok iyi. Çok iyi. İşte başardık. Yeah! <laughs> Çok güzel oldu. Tebrik ediyorum. <laughs> Yalnız Deniz de gülüyor.
<laughs> Başardık.
Aa, çok güzel.
<laughs>
Başardık. Ve işte geldik.
Yalnız efsane görünüyor.
İnanılmaz. Uhu!
Harbi efsane görünüyor.
Yalnız kendimizi tebrik ediyorum. Şuraya çıktık ya. Bize helal olsun.
Hem de bu bebeğiyle.
Hem de bebeğiyle.
Hem de bu böyle. Hem de böyle ben şimdi nasıl gideceğimi düşünüyorum.
<laughs> Of, inanılmaz oldu.
Hayır, tehlikeli.
İnanılmaz.
Hayır.
Güzelliği nedir ya? Çok tatlılar. Hepsi bu formatta ve denize karşı karşıya.
Siz ilk defa mı geldiniz?
Datça'ya daha önce geldik ama Aktur'a ilk defa geldik.
Farklı farklı.
Aktur gerçekten farklıymış abi.
Yani bu en kötü zamanı aslında.
Yani sakinledi işte.
Sakin.
Sakinlediği için şimdi bizim için iyi.
Sizin için değil.
Sizin için kötü, sizin için kötü abi.
Bizim için değil.
Borcumuz.
40 lira.
Kendiniz mi yetiştiriyorsunuz abi?
Çoğu yeşillik grubunu, bir de domates var, salatalık.
Yeşilliği hepsini. Ne kadar Bak meyveler dışarıda.
Meyveler dışarıda. Buranın bir üzümü var, inciri var meşhur. Öyle başka bir şey.
Bak üzümle inciri Datça'nın meşhurmuş. Ben bilmiyordum mesela.
<laughs> Ben badem. <laughs> Badem az.
Ben direkt badem alırım.
Evet.
O zaten ana şey de. Üzüm buranın meşhur.
Yani.
Abi teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Bereketli olsun.
İşte geldik, buradayız. Hadi bakalım bize buzdolabını tanıt. Ama bir içini çekmeyelim bence. <laughs> İşte buzdolabımız. <laughs> Onu öne koydun, ne oldu? Marka göstermeyelim lütfen.
Bunu koymam yeterli. <laughs>
<laughs>
Bayağı geniş. Yani bir hani 5-6 kişilik bir ailenin mutfak ihtiyaçları, dolap ihtiyacı burada karşılanabilir yani.
Evet, iki raf. Evet.
Biranızı, viskinizi, vodkanızı, şarabınızı, her şeyinizi <laughs> koyabilirsiniz.
Ve böylece YouTube bizi banladı. <laughs> Aferin sana.
Kesersin lan, ne diyeyim? Niye? Marka söylemedim ki.
<laughs> Hemen onu da gösterelim.
Benim yemek yaptığım yerleri gösterelim.
Sen mi yapıyorsun bütün yemekleri?
8 gündür buradayım. 8 günün 8'i sabah kahvaltı ve akşam yemeklerinin hepsini ben yaptım.
Tüh, yazıklar olsun sana. Tüh.
Böyle ocaklar var. Bulaşıkları da ben yıkadığım için bir daha git gel yapmak istemiyorum o yüzden.
Piriller.
<laughs>
Şu an beni alır mısın? Şimdi ben geçeyim.
Böyle böyle komple çekeyim.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Hadi.
Yön değiştirebilir miyiz? Çık oradan. Mert böyle diyor ya işte yok bütün 8 günün 8'i yemeği o yapmış bilmem ne şu bu. Yalan. Sakın inanmayın. Ben de yaptım yemek. Ben de yıkadım bulaşık. Yani kusura bakma, hem de çocukla ilgilendim.
Yaptığın yemeği söyler misin bana Allah aşkına? Hatırlıyor musun? Ne yaptın?
Ay Mert ya gerçekten yani kahvaltı da hazırladım, akşam yemeği de hazırladım.
Ne?
Beni germe.
Akşam yemeği ne hazırladın? Hangi yemeği hazırladın? Hatırlıyor musun mesela?
Zaten yediğimiz şeyler fix menü olduğu için istersen burada <laughs> saymayayım. Birinden birini ben yapmışımdır yani.
Yapmışındır ihtimal. İhtimal doğrultusu.
İhtimal değil. Öf tamam kes artık, vallahi konuşmayacağım seninle.
<laughs> Neyse tamam hadi.
Ha. Bir sürü böyle mutfak alanı var. Bu köşede ayrı var. Öbür alanlarda ayrıca var.
Bunların hepsi böyle
Böyle 4 tane burada var. Aynı şekilde 2 sıralı buzdolapları var.
böyle mutfak alanı.
Yine burada da bu tarafta da buzdolapları var.
Burada da buzdolabı.
Hadi şimdi size gelin. Tuvalet banyoları göstereyim.
Tuvalet ve tuvalet banyoları gösterelim. Mutfak alanı böyle devam ediyor tabii ki.
Evet. 4 sıra.
Sıra halinde.
Yeşilliklerin içinde <laughs> tuvalet banyoya gidiş alanımız var.
Tuvalet ve banyolar çok temiz. Detayını vereyim. Gerçekten sabah akşam temizleniyor.
Bekle, ben vereceğim.
Sen mi vereceksin? Tamam, bir daha söyle.
Heves ettim, ben vereceğim.
Orası erkekler için.
Ben vereyim. Burası erkekler için.
Bir gireyim.
Erkekler tuvaletinin şöyle bakabilirsiniz temizliğine.
Hadi gel.
Vallahi gayet iyi.
Gel.
Ah.
Gel gel. <laughs> Şimdi hemen size göstereyim. Burası kadınlar bölümü. Bakın yerler bile o kadar temiz ki. Lavabolar tertemiz. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Her gün sabah akşam ayrı temizleniyor. Şu tarafta da banyolar var. Yani burası ormanlık bir alanın içinde olmasına rağmen gördüğünüz gibi yerler bile tertemiz. O anlamda ben çok sevdim. Çünkü benim için gerçekten bir kamp alanında tuvalet ve banyonun temizliği ciddi anlamda çok önemli. Çünkü zaten önemli olmasaydı gidip normal bir koyda, herhangi bir koyda kamp yapabilirdim. Ama tabii ki hem elektrik hem buzdolabı ihtiyacımız için hem de lavabolar gerçekten çok önemli bizim için kamp yaparken, eğer böyle bir toplu alanda konaklıyorsak. Şimdi size diğer alanları gösterelim hemen. Hep birlikte çamaşır yıkamaya gidiyoruz. Hadi bakalım bir de çamaşırhaneyi deneyelim.
Evet.
Bir kamp alanında çamaşır yıkama ve ütü yeri olur mu demeyin. İşte olur. Hadi gelin. Neresi boş onu bulmamız lazım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Hepsi çalışıyor dedi.
Aa.
Hı hı. Hepsi çalışıyor sadece dedi, eğer sorun yaşarsanız ben yeni jeton veririm dedi. Sonra. Denizciğim.
Evet, çok heyecanlıyım. Jetonumuzu aldık. <laughs> Hazır mıyız gençlik? Şimdi.
Bizim birkaç parça bir şeyimiz kaldı. Onları da sığdırsaydın ya. Tek seferde hiç uğraşmayalım.
Hayır ya Mert. Çocuğunkileri ayrı, bizimkileri ayrı. Nice. Çalışıyor. Yay.
<laughs>
<laughs> Çamaşır. Kampta da çamaşır makinesinde çamaşır yıkamadım demem artık yani. Su alıyor şu anda. İlk defa renklileri ve beyazları gördüm. Ütü kısmını şey yaptım, gösterdim. Deniz göstermek ister misin kıyafetlerini?
Bir de kıyafetlerin hepsi küçülmüş. Hadi diğerlerine de atalım bari. Ay, biliyorsunuz ki Aktur Camping'de kamp yapıyorduk. Bugün kampımızın son günü. Genel anlamda bahsetmek gerekirse burası hem karavancılar için hem de çadır kampı yapanlar için oldukça uygun bir konum. İki tane deniz var. Büyük boy ve küçük boy. En tepeden çıkıp zaten size orayı da gösterdik. İki denize de girebiliyorsunuz. Bir taraf daha sakinken bir taraf daha hareketli. Kamp alanından bahsetmek gerekirse biz buradan günlüğü ne kadara kaldık Mert'ciğim?
Ya fiyatlar güncelleniyor.
2023 Ekim fiyatı.
Şu anda biz günlüğü yani şu Türkiye'nin hem en iyi kamp alanı ve en ucuz kamp alanı 250 liraya kaldık.
Evet. Evet, ilk defa. Yani biz bu fiyata 2000 kaç yılında kaçta yaptığımız kampta 2-3 sene önce kaçta biz bu fiyata kamp yapmıştık.
Günlüğü ama yani 2-3 sene önce kalmıştık. Hiçbir kamp alanında bu fiyatı bulamazsınız.
Dolayısıyla şu anda bu fiyatı bulmak gerçekten bize çok cazip geldi. Bir taraftan
Ocak ayında rezervasyon yaptırmanız gerekiyor.
Datça'ya çok yakınız. 30 kilometre, bir o kadar da Marmaris'e kilometre. Aslında tam ara bir güzergah. O anlamda da hem Marmaris'i gezmek isteyenler için hem Datça'yı gezmek isteyenler için çok iyi bir konum. Akyaka'ya kadar gidilebilir. Biz Akyaka'ya da gittik. Dalyan Dalaman yapabilirsiniz. Yakın çevrede gezilecek çok fazla alan var. Kamp alanı çok güzel, imkanları çok iyi. Elektriği, suyu var. Her kamp alanında gördüğünüz gibi bu kadar yakın mesafede olmayabiliyor. Elektrik ve karavancılar için su imkanı. Aynı zamanda tuvalet banyosu her gün sabah akşam temizleniyor. Çok fazla mutfağı, ocağı var. İşte bulaşık yıkamak için alanlarınız var. Buzdolapları var. Onlara ekstra ücret ödüyorsunuz tabii ki buzdolabı için. Ama fiyatlara baktığınızda genel anlamda bir kamp alanı için bu kadar imkanın olduğu nadir kamp alanı ve fiyatlar da ona göre çok bence iyi kalıyor. Onun haricinde gördüğünüz gibi çamaşır yıkama ve ütü alanları var. Gerçekten burası Türkiye'nin en iyi kamp alanlarından bir tanesi. Biz çok fazla kamp alanı geziyoruz. Sanırım en verim aldığımız kamp yerlerinin başında burası geliyor. Onun haricinde buraya kamp yapmak için böyle canımız istediği zaman kapının önünden geçip kamp yapamıyoruz. Keza öyle kapıda kaldık. Dolayısıyla eğer kamp yapmayı düşünüyorsanız Ocak ayı gibi rezervasyonlarınızı mutlaka yaptırmanız gerekiyor. Yoksa sezonda burada yer bulabilmeniz mümkün değil.
Mümkün değil.
Biz şu an sezon sonu olduğu için Ekim ayında aradık ve şansımıza bulduk.
Şansımıza yer bulduk.
Yavaş yavaş zaten sezon da kapandığı için hani bu zamanlarda bulabilirsiniz belki ama sezonda bulmanız mümkün değil. Onun haricinde bizim için gerçekten oldukça keyifli ve güzel bir deneyim oldu. Kesinlikle gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliriz sizlere.
Okey. Haylaz ne yapıyor ya?
<laughs> Bak yine birinin malzemesini almış, bir de bizim şeyi götürmüş. Evet.
Unuttuk Aktur tatil sitesi onu da ekleyelim.
Arkadaşlar tabii ki bir şeyleri eklemeyi unutmuşuz.
Tatil sitesi dediğimizde işte bu tarz yani villalar var, şeyler, bu tarz iki katlı evler var.
Evet, yani burada sahil kısmında özellikle iki katlı yerler var. Kamp alanına yakın biraz daha 3-4 katlı alanlar var. Burada hem sezonda ev kiralayabilirsiniz hem de satın alma tercihinde olanlar için burayı görüp aşık olanlar satın da alabilirler.
Satılık ve kiralık evler var.
<clears throat> Evet.
Kiralıklar ben sordum, şu anda 70 bin liradan başlıyor. 1+1'ler.
Ama tabii ki bu 2023 fiyatları. Seneye tabii ki farklı olacaktır. Mutlaka burayı arayıp buradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Zaten Aktur diye yazınca internet sitesi çıkıyor. Biraz daha devam edersek bisikleti üstüne indirecek. <laughs> Biz anlatırken hiç durmuyor. Ne? Bugün Aktur'a veda vakti. Sabahtan beri hazırlanıyoruz. Mert şimdi çadırın içini son bir temizliyor. Ondan sonra çadırı indirip eşyaları yerleştirmek kalıyor. Çoğunu yerleştirdik. Bu burada görünen kısım kaldı sadece. Ne yapıyor?
Tellerini çıkartmadan,
Take me home,
Neyini?
telleri bunları çıkartmadan.
go down the road we know. Feel the wind as we're going. I like spending these moments with you. Drive around, laughing the best we know how. Broken tires, hard in June, but I like spending these moments with you.
Nereye götürüyorsun ayakkabıları?
Out of place, out of focus, all these sweet little moments with you.
Babacım lütfen. Lütfen yani lütfen çok.
Out of this place, out in the waves, it's far.
Diyorum zaten.
Far from this place, in the morning I wait, have you heard? If it's dancing in the rain, spending lazy days too, staying out late. All the things that I do, all these little moments, I'm glad I get to spend them with you.
Çadırı sildik. Şu altını
With you, moments with you. Now far
Gidiyoruz. Dönüş artık Dalyan Dalaman tarafı Köyceğiz, oralara ineceğiz. Oradan da Demre, sonra İstanbul inşallah. Sağ ol canım. Teşekkür ederiz. Uğrayacaktık dedik bir toparlayalım.
Tamam, yine görüşürüz o zaman.
Aynen. <laughs> Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Sağ olun.
I'm laughing in the coldest nights. If we're listening or picking fights. In this moment, I'm hoping I'm spending it with no one but you.
Ortalamıyor muyduk ya?
In this place, I can focus on these sweet little moments with you. Out of this place, out in the waves, it's first.